Panik butonuna hiçbir şeye yaramıyor. Polis gelmiyor, troll sanıyor. Yo, alakası yok. Biz geçen oynadık hatta. Geldi kaç kere. Hatta jöhler geldi lan.
Solda hemen A T M var. Windows tuşuyla çalışmıyor mu?
Ne?
Buradaki A T M'ler bazen Windows tuşuyla çalışıyor, alt tuşuyla falan.
Çağdaş devam mı mezarcılığa? Her zaman. Ne zaman bıraktık ki?
Offroad daha mı iyi diyorsun abi?
Yok, bununla gidelim. Sen de onunla gel.
E, elini veriyorsun, kolunu kaptırıyorsun. Öyle düşün. Biz demin oradan geldik abi.
Kavala'ya doğru gidelim ya. Yeter oğlum, burayı temizledik ya. Burası kirlensin, bir daha gelelim. <laughs> Enes Aga, selamünaleyküm. Tayyar hatırladın mı? Biraz hatırlat kardeşim. Ama hatırladım ya. Bayağı uzun zaman geçti arkadaşlar ya. Birkaç aydır düzgün böyle yayın açmıyoruz. Bir açıyoruz bir kapıyoruz vesaire. Yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldiler. Takip etmeyen arkadaşlarım varsa takip butonuna bassınlar. Üste mi aldılar şimdi? Arayüzü de değiştirdiler. Aşağıya mı aldılar bilmiyorum ya. Bir bakın işte orada follow butonu var. Oraya tıklayın, takip edin. Yayın açıyoruz. Ortamlara akıyoruz. Kopuyoruz, kopartıyoruz. Seviyoruz. Sevdiriyoruz. <laughs> Her şey oluyor. Çok çok sevmeli bir e, yayın yapıyorum yani. Konulu. <laughs> Yayın çok konulu.
Çiko benim aracın motoru bozulmazsa seni geçerdim. Motor sararmış benim.
De yarış yapmıyoruz ki koçum sen. Oo güzel, güzel.
Offroad teslim ol, Offroad teslim ol, Offroad, Offroad. Offroad teslim ol. Silah indir araçtan.
Dur abi.
Elini kaldır.
Abi yapma abi.
Arabanın anahtarlarını alayım.
Burada kimse virajı alamıyor.
La Fiko dur Fiko.
Kellere çarp.
Fiko bir dakika ben gol.
O kim la? O o.
Teslim ol, teslim ol, kaldır ellerini. S U V. S U V teslim ol. S U V.
Aha Mutlu. <laughs> Mutlu da gitti amına koyayım.
S U V kaldır ellerini.
Panik butonuna bas Mutlu. Disconnect oldu lan. Aha Jöh geldi.
Anam! Yandık.
Hepinizi sevecekler.
Aa beni vurdu. Teslim oluyordum. Silah omuzumdaydı.
Kaçalım kaçalım, indir elini kaçalım, arabaya binin.
Ya kardeşim bırak beni, ben gideceğim.
İndir elini.
Aha ben de öldüm ya lan.
Abi ne kadar saçma hareket ettiler ya.
Oğlum indir ellerini, ben gideceğim dedi. Yani gidelim dedi. Ben şey Allah Allah, ben niye vurdum?
Abi rol var deseydin ya bana erken de <laughs> tavrını sergiler. Aracı tamir ediyordum.
Aracı niye tamir ediyorsun oğlum yolda? <laughs>
Ne bileyim sen aha dedin araç var dedim galiba.
Ya bunlar yolda duruyorlardı. Adama o yerde ölü vardı ya, ona bakıyorlardı. Beni durun yani görünce durdur dediler. Durdum, panik butonuna bastım da adamlar direkt jöhler neredeyse bir anda çat diye sıktı lan, ben anlamadım. Çağdaş on K yaparsak subscribe butonu açılacak go go demiş.
Nerede doğalım abi? Kavala'yı mı yolumuzlayacağız şimdi?
Bilmiyorum ki ya, bir dur şey çıksın da. Kavala'da doğarız aynen. Ne oldu lan? Tayyar abi zarar ne kadar ya, koy götüne. <laughs> Çocuk diyor ki polise şey yapacaktım diyor, önüme geçtim diyor. Önemli değil, önemli değil.
Ben teslim oldum, polis bile vurdu beni ha. Teslim olmama rağmen.
Ama polis seni neden vurdu? Silahlısın ve rebelsin.
Ama abi silaha bak. Silahı omuzuma attım, teslim oluyordum.
Oğlum işte o anda o anda sesi duydun mu?
Silah omuzumdayken öldürdü beni. Ya, rol sireni duyar duymaz zaten ben silahı sırtıma koydum.
Oğlum adam ezdi beni ya lan.
Silah sırtıma girdi, beni vurdu.
İşte o şeyde silah atmayacaktın.
Ben o yüzden diyorum hani silahım falan o varsa sakla. Çünkü böyle oluyor. elli bin çektim. elli bin yeter mi ya? altmış, on bin daha çekeyim. Ondan sonracığıma şöyle gidiyoruz. İyi görevler Cengiz Bey size de demiş. Teşekkür ediyoruz abi.
Zeybek kolay gelsin şey dedi. Zararınız neyse atayım dedi ama ben istemiyorum.
Çok iyi bir adamsın. Sen çok iyi bir adamsın ama ben bu araca binemiyorum. Ha birader buyur.
Oo, beleş çanta alırım.
Selamünaleyküm beyler, ne oluyor burada?
Eroin yok da.
Ne kadar ballıyım lan, beleş çanta çıktı. Hemen mezar time.
Ulan bu
Lan ne yapacaksın sen? Alın sizin olsun. Alın işleyin satın.
İçiyor mu? Bu haliyle içer kurtulur muyuz ya?
Silahını alabilirim, silahını parayla.
Vay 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 tosunu. Ağzı burnu yesino.
Silahını satın alacağım.
İpek köylek kirlenmiş.
İçim yanmadı.
Valla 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 valla.
Selam canım.
Hı, hı.
senin hayatın tehlikeye girmiş diye bizi vurdular abi. Of abi burada bir sürü araba var ha.
Vay, bu kadar kınsam anasını satayım.
Amca gitti bak. Ne yaptın amca ya?
Baş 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 baş.
Otobanda yürünür mü be kardeşim ya?
Burası otoban ana yol.
Nerede yürürsün adam? Kaldırımlar kaldırımlar.
Görmüyor musun koskoca yol?
Dur dur. Üstüne işin geçer bir şey kalmaz.
Dur kaldırayım.
Açıl açıl son şişmanı.
Kardeş beni al, kardeş beni al, para ver.
Hadi kardeş.
Bir araya işin iyi gider.
Vallahi. Ah.
Oh. Senin üstüne de işiyorum bak.
Önüne baksana lan hayvan.
Zehirlenme.
Ya çarpılırsın iyi.
Hayvan. Adam şey ya, e, leh lehçesiyle konuşuyor, aksanıyla.
Tedavi ücretini oh.
Oh.
dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz. Yatır baba. Eski, eskisi gibi çılgın değilim ya. Şimdi eskiden ben şey yapıyordum. yirmi tane maymuncuk alıyordum. Gidiyordum maymuncukla quad bike'a bile yani hiç affetmeden maymuncuk atıyordum yani. Yani maymuncuğun